Bugün daha iyisin ya Zeynep.
Hmm.
Emredersiniz beyim. Zeynep kalk, konsumasyona istiyorlar seni.
Hastayım, konsumasyona çıkacak hiç halim yok benim.
Zeynep gene konsumasyona kalkmıyor.
Ağaç gölgesi değil burası. Hadi kalk, adamları bekletme.
Rahat bırakın beni. Hastayım dedik işte.
Bıktım senin bu hastalığından. Yürü çabuk, yoksa gebertirim.
Yeter yeter, vurma artık! Görmüyor musun, kan tükürüyor zavallı.
Allah kahretsin!
Ee, şu ıhlamuru içmeye çalış kardeşim. Ne de olsa içini ısıtır.
Eksik olma Nurten. Hakkını ödeyemem ben senin.
Ee, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama bana kızma sakın. Niçin köyüne dönmüyorsun?
Nasıl dönerim? Babamın tertemiz yuvasına dönemeyecek kadar kirlendim ben artık. Onların arasında yaşamaya hakkım var mı?
Yazık ediyorsun kendine. Daha ne kadar kandırabilirsin babanı? Eninde sonunda gerçeği öğrenecek.
İnşallah Tanrı tez vakitte canımı alır da o günleri göstermez bana. Mektubumu postaya attın değil mi?
Atmaz olur muyum hiç? Eline geçmiştir bile.
Rüstem Çavuş, Rüstem Çavuş! <laughs> Bak, Zeynep'imden mektup geldi.
Aa!
Beni hiç unutmaz demedim mi sana?
Ya gözün aydın, gözün aydın.
Sağ ol.
Ee, babacığım, bildiğin gibi Kemal Bey'in ölümü hepimizi çok sarstı. Bu yüzden tahmin edersin ki düğün tarihini bir süre geciktirmek zorunda kaldık. Evlenene kadar aynı evde birlikte kalmamız doğru olmadığından Orhan Bey eksik olmasın, bana yeni bir ev tuttu. Görsen şipşirin bahçe içinde iki katlı bir konak yavrusu. Mektup yazmak istersin diye sana yeni adresimi bildiriyorum. Ayşe'nin, Murat'ın gözlerinden, senin de nurlu ellerinden öperim. Kızın Zeynep. <laughs>
Melek kızım benim. İhtiyar babasını hiç unutmaz. Gördünüz mü bak, düğün tarihini de yazacakmış. Ölmeden melek kızımın mürüvvetini bir görebilsem.
İnşallah.
Hangi düğünden bahsediyorsun sen babalık?
Haberin yok mu senin? Orhan Bey'le evleniyor benim melek kızım. Hele beyefendinin ölümünün üzerinden biraz zaman geçsin, nikahları kıyılacak inşallah.
Sen daha çok beklersin. Ne nikahı be Ala? Senin kızın her akşam bir başkasıyla gerdeğe giriyor.
Ne, ne dedin?
Kötü oldu senin kızın Ala! Sen bu kafayı değiştir artık!
Yalan! Yalan söylüyor, yalan söylüyor! Bırakın beni, geberteceğim şu namus düşmanını!
Namusuna bu kadar düşkünsen, önce hesabını kendi kızınla gör! Otur Ali ağa otur, sen bakma o deliye.
Yalan! Yalan söylüyor değil mi Rüstem Çavuş? Benim melek kızım kötü olamaz değil mi?
Ateş olmayan yerden duman tütmez Ali Ağa. Ben senin yerinde olsam...
Ee, hele sen şu adresi bir kağıda yazıver bakalım Rüstem Çavuş.
Doktorun yazmış olduğu ilaçları aldım. Bugün biraz daha iyisin ya.
Sağ ol. Benim iyiliğimden ne olacak? Fena değilim işte.
Doktor kendine bakarsa iyileşebilir dedi. Artık bu hastalık eskisi kadar öldürücü değilmiş. Nereye gidiyorsun?
Artık bara dönemem. Kendime bir iş aramam gerek.
Acelen ne? Benim kazancım ikimize de yetiyor çok şükür.
Sana yeterince yük oldum zaten. Hava çok güzel bugün. Hem biraz hava almaya da ihtiyacım var.
Peki sen bilirsin. Ama dikkat et, sakın yorma kendini.
Olur, dikkat ederim.
Evlat, şu adresi bir oku bakalım. Orhan Bey'in konağı burada mı?
Burada konak ne gezer baba?
Ha?
İşte şurada aradığın yer.
Ama nasıl olur? Bahçe içinde şipşirin iki katlı bir konak yavrusu diye yazdı kızım bana.
Kimi aradın baba?
Kızımı arıyorum, adı Zeynep.
Ha, şu Nurten'in yanında kalan kızı soruyorsan yukarıda ikinci kapı.
Nerede o? Kızım olacak o rezil nerede?
Siz, siz Zeynep'in babası olacaksınız.
Cevap ver bana! Nerede kızım?
Az evvel dışarı çıktı.
Sen kandıramazsın beni. Artık hiç kimse kandıramaz.
Yo, hayır.
Üç tane mektuba kandım diye beni aptal mı sanıyorsun? Hiç, hiç buraya gelmeyecek miydim sanıyorsun? Geldim işte. Söyle nerede o? Nerede kızım?
Ay ben ne bileyim amca, dışarı çıktı dedim işte.
Dışarı çıkmış. Yalan! Saklanıyor benden. Meydana çıksın. Artık herkes biliyor ne mal olduğunu. Bütün köy biliyor. Ah ne kötü talihim varmış. Bugünleri görmeli miydim ben? Benim melek kızım kötü olsun ha.
Aldanıyorsunuz, Zeynep kötü bir kız değil.
Beni kandıramazsınız artık. Önce metres olmuş Orhan Bey'e. Hani evlenecekti onunla? Hani nerede nişanlısı? Orhan'a da sorulacak hesabım var. Ama önce kızımla hesaplaşacağız. Dur! Zeynep'in nerede olduğunu bana söylemeden hiçbir yere gidemezsin. Zeynep'i de Orhan'ı da kendi ellerimle boğacağım. Orospu oldu benim kızım değil mi? Ha, söyle, söyle! Ne mal olduğunu belli zaten. Söylemezsen seni kendi ellerimle boğacağım. Söyle diyorum! Söyle! Yerini biliyor ama bana söylemek istemiyor hınzır. Aa, bir şey yapamayacakmışım gibi geliyor size. Ama göstereceğim hepinize ben. Evvela kızımın hesabını göreyim, sonra Orhan'a gelecek sıra. Kendi ellerimle boğacağım onu. Ondan sonra da beni isterlerse assınlar. Ben bu hale düşecek adam değildim. Bugüne kadar sadece namusum için yaşadım.
Babacığım hepsi geçer. Asabın bozulmuş senin.
Sizin de canınızı sıktım. Evinizde bir rahat edemediniz benim yüzümden. Kızının namusunu yitirmiş bir babanın kusuruna bakmayın.
Estağfurullah baba, kusura bakmak ne demek?
Allah sizden razı olsun. Elbet o Orhan alçağı elime geçecek benim. Yalvarırım, o köpeği nerede bulurum söyleyin bana.
Soyadını biliyorsan belki telefon rehberinden adresini buluruz.
Hay aklınla bin yaşa sen, soyadı öz toprak aradığım adamın.
Hah, hadi gel baba, ben sana yardım ederim.
Allah sizlerden razı olsun.